Göcek'ten herkese selamlar.
Selam.
Biz şu anda annemlerdeyiz. Portekiz öncesi annemleri ziyarete geldik. Portekiz'e gitmeden önce bir veda turundayız. Artık son kez görüşüm. Yani Türkiye sınırları içinde son görüşüm. Ne zaman gidiyoruz aşkım?
21 Ocak'ta uçuş var. Hazırlıklar devam ediyor. Veda turlarımız devam ediyor. Arkadaşlarımızla vedalaşıyoruz. İşte ailelerimizle vedalaşıyoruz. Böyle biraz hüzünlü bir süreç oluyor. Ama buradayken vedalaşıyoruz. Tabii ki biz de gidip geleceğiz. Onlar da gidip gelecek. Biz yaklaşık bir haftadır Göcek'teyiz. Pazar günü bir hafta olacak, pardon. Bu arada tabii Çağdaş'ın ufak bir sağlık problemi çıktı. Aslında çok uzun yıllardır süregelen bir sol göz problemi vardı. Gözünde kayması vardı. Daha önceden tenis topu çarpmıştı bir 15 sene önce falan. Tedavisi devam ediyordu. Son bir gitmeden hani burada kendi doktorunu görmesi gerektiğini düşündük. Biz buradayken Çağdaş günübirlik İstanbul'a gidip geldi. Ufak bir operasyon geçirdi. Sonra burada tekrar hastaneye gittik, serum aldık falan. Küçük bir sağlık problemimiz oldu.
Hatta yarın da İstanbul'a gideceğim. Son bir kez daha doktorumu göreceğim. Yani Portekiz'e gitmeden önce, şimdi oranın sağlık sistemine çok yabancı olduğumuz için gitmeden önce bir 46 bin bakımını yaptıralım istedim.
Bakımı.
Orada neyle karşılaşacağımı bilmiyorum çünkü. Ama şu anda gözüm daha iyi. 10'da 6'ya kadar görmeye başladı falan filan. İşte oralar boş verin.
Evet, sağlık, yani gitmeden önce yani hani sağlıkla alakalı yapmamız gereken işleri de tamamlamaya çalışıyoruz.
Aynen.
Bunun dışında tabii bizim biliyorsunuz dükkanımız, karavanımız ve Mikra'mızın bir satış süreci vardı arabamızın. Bizim sıralamamız aslında önce karavan gider, sonra dükkan gider, sonra arabamız gider gibiydi. Fakat sıralama çok şaştı. Önce arabamızı sattık. O kızından ayrılma vakti.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Birazcık hüzünlenmiş olabilirim. Sattık. O araba benim gençlik yıllarımdan kalma 2007 model bir arabaydı. Benimle birlikte büyüdü. Daha doğrusu ben onunla birlikte büyüdüm. Onu sattık önce. Tabii bu bizim için biraz zor oldu. Çünkü işe gidip gelmemiz gerekiyordu. O arada işte karavanımızı kullandık. Biz Göcek'teyken küçük bir sürpriz oldu. Takipçilerimizden biri karavanımızı satın aldı. Tabii şimdi ne kadara sattınız diye merak edeceksiniz. Orada onu da videonun sonunda söyleyeceğiz.
Videonun sonunda. Atlamayın ha.
Evet, atlamadan izleyin lütfen. <laughs> Bir devir kapanıyor. Devir şu şekilde kapanıyor.
Aracımızı sattık değil mi?
Aracımızı sattık. Mandalinamız gidiyor. Kapanmıyor. <laughs> Biraz daha fazla çalkalaman gerekiyordu boyayı.
Evet, tamam.
Önce çalkalaman gerekiyordu.
Şimdi kapanıyor devir. Şöyle yazımızı kapatıyoruz. Evet, yeni arkadaşımıza hayırlı olsun. Karavanımızı takipçimiz aldı. O yüzden çok mutluyuz. En azından bizi tanıyan, bizi seven birine gitti. Mandalinamız da sevecektir diye düşünüyoruz. İyi bakacaktır ona. Bize de artık Portekiz'de Allah yeni bir karavan almayı nasip etsin. Kamplarımıza şimdilik orada çadırla devam edeceğiz. Fabrika ayarlarımıza geri döneceğiz.
<laughs>
Ama olsun. Biz çadır da severiz biliyorsunuz.
Aynen.
Karavanımız varken çadır kampı yapıyorduk. Herkes bize diyordu ki karavan aldınız hala çadır kampı <laughs> yapıyorsunuz. Karavanımız gitti. Hayırlısı olsun. Yeni sahibi çok mutlu olsun. Çok güzel, keyifli vakitler geçirsin.
Kapat artık.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Karavanımız gidiyor. Hoşça kal Mandalina.
Yalnız bir şey söyleyeceğim, duygulandınız ya. Ben de kötü oldum yani, haberiniz olsun. Yani şey. Abi ya.
O zaman şöyle bir yeni sahibi.
Tamam iniyorum, tamam alın malınızı. Çağdaş EBT yap.
<laughs>
Tamam alın lütfen. Çağdaş unutma lütfen. Benfica hocası Jose Mourinho'ya selam söyleyin. Hadi görüşürüz, bay bay. Görüşürüz.
Aa gitti valla.
Oğlum nasıl gidiş?
Bu biraz hızlı gitti.
0-100 yaptı adam. Gitti.
Aşkım ne düşünüyorsun?
Portekiz öncesi son satışlar. Gel gel. Batan geminin malları.
Karavandan ayrılmak biraz zor oldu. Çünkü o bizim çocuğumuz gibiydi. Gerçekten bizi tatillerimizde onunlaydık. Her şeyde onunlaydık. O biraz bizi üzdü.
Yani 3 yıldır bize ev olmuştu. Çok değişik yerler gördük. Görmediğimiz yerler gördük. Doğanın içinde olduk. Doğayla bütünleştik. Gayet güzeldi. İçerik üretmemize yardımcı oldu. Yani bir duygusal bir veda oldu bize.
Evet, o arabadan daha çok üzdü bizi ama çok tatlı bir takipçimiz aldı. İnşallah onun da hayırlı olur. Onu da çok, evet, sevgiler ona Hasan Bey.
O da izliyorsa bizi buradan sevgiler. Hasan Beyciğim.
İnşallah o da çok mutlu olacak, eminiz. Çünkü çok güzel bir araba aldı aslında. Yani yürürü falan çok iyi. Sırada dükkan var. Bakalım dükkanı satabilirsek satacağız, devredeceğiz. Ama devredemediğimiz takdirde tabii ki bir B planımız var. Dükkanı çok yetkili ve güvendiğimiz kişilere bırakmayı planlıyoruz. Onu bilmiyoruz. O artık işte şansa kalacak.
Biz bu süreçte tabii ki Portekizce öğrenmeye başladık. Bir online web sitesinden abonelik oluşturduk. Bir aylık deneme aboneliği oluşturduk. Ve bu practiceportuguese.com adlı bir web sitesinden baya baya Portekizcemizi ince ince geliştiriyoruz. Olá, tudo bem?
Olá.
Muito bem. Tudo bem?
Ah, muito bem. Muito prazer. Como te chamas?
Chama-me İpek. Como te chamas?
Ah, esse é o Çağdaş. Muito prazer, İpek.
Muito prazer, Çağdaş. E de onde?
Esse é o Turquia. E tu?
Esse é o Turquia.
Ah, que bom.
Que bom, yeah.
Que fofo.
Sim.
Eu gosto de Portugal.
E eu gosto de Portugal.
Sim.
<laughs> Kısacası biz <laughs>
Ya kısacası böyle basic conversation, yani temel konuşmalarda şu anda fena değiliz gibi. Quanto custa isto, işte bu ne kadar falan filan gibi.
Siz çok soruyordunuz bize nereden öğreniyorsunuz diye. Çünkü Instagram'dan takip eden takipçilerimiz biz hani Portekizce öğreniyoruz, partları çekiyoruz. Herkes soruyordu, güzel öğreniyorsunuz, hani biz de oradan öğrenmek isteriz diye. Biz o yüzden sizin için aşağıya bir link bırakıyoruz. Açıklamalara da yazarız bu arada. Oradan siteye girip üyelik açabilirsiniz arkadaşlar. Gayet güzel öğreniliyor. Biz çok memnun kaldık.
Şimdi biz 21 Ocak'ta gidiyoruz dedik. Pegasus'la İzmir-Lizbon yapacağız. Bodrum'da yaşadığımız için önce Bodrum'dan İzmir'e gitmemiz gerekiyor. Bir tane araba ayarladık. İzmir'e gideceğiz. Bir gece öncesinden 20'sinde İzmir'de olacağız. Bir otelde konaklayacağız. Pet friendly bir otelde. Biliyorsunuz Şila da geliyor bizle. Daha sonra Adnan Menderes'te zaten çok yakınmış. Airport Otel gibi bir yer. Oradan 5 dakikada tekrar Adnan Menderes'e ulaşacağız. 21 Ocak sabahı Lizbon'a uçmayı planlıyoruz Allah nasip ederse. Yani günlerimiz tik tak tik tak geri sayımdayız.
Ama şey de söyleyelim. Bu arada tabii ekstra bagaj aldık biletimizi alırken. Çünkü 20'şer kilo hakkımız var. Biz onları 50'ye tamamladık.
Evet.
Bavulları tam olarak hazırladıktan sonra eğer hala bizim kilo aşımız oluyorsa tekrar ekstra bagaj alıp da hani havaalanına gideceğiz.
Bu arada biz 30'ar kiloya, yani normalde Pegasus 20'şer kilo hak veriyor biletle beraber. Biz 30-30 60 kilo aldık. Bu 60 kilo için 9500 gibi bir rakam ödedik galiba. Bir seyahat acentesiyle aracılığıyla aldık.
Evet.
Ama dediği gibi eğer yine böyle, ya bu arada bu 20 kiloları bagaj başına bölmemiz lazım. Yani her bagajın 20 kiloyu aşmaması lazım. Yani 5 tane valiz 20 kilo, 100 kilo artı içeride işte 8'er kiloda carry-on bagajı, kabin içi bagajı koyarak böyle bir 116 kiloyla gitme planımız var. Eğer fazla olursa evet havalimanında kontuarda alacağız bir şekilde, bilmiyorum.
Hayır, daha önceden eğer biz zaten tartıp gideceğiz ya.
Ha bir saat ya işte evet bakacağız yani hani duruma.
Evet. Bu video Türkiye'de çektiğimiz son video olacak maalesef. Bundan sonraki süreçte yani Türkiye'den evden çıkıp da Portekiz'e sabah evimize gidene kadar Ki süreci zaten sizinle onu da paylaşacağız. An an paylaşacağız hatta elimizden geldiğince. İşte havaalanı sürecini, otelde kaldığımız süreci vesaire vesaire hepsini paylaşıyor olacağız. Biraz hüzünlüyüz. Biraz heyecanlıyız. Karmaşık duygular içindeyiz. Buradaki hayatı tamamen kapatmak sandığımızdan daha zor bir durum. İşte arabandan ayrılıyorsun, evini kapatıyorsun, alışkanlıklarını bırakıyorsun, ailenden ayrılıyorsun. Bunların hepsi gerçekten sandığımızdan çok daha zor oldu.
Kişisel eşyalarını, aletini, edevatından ayrılıyorsun.
Evet. Rutinlerini bırakıyorsun aslında.
Rutinlerinden ayrılıyorsun. Evet, yani işin manevi, duygusal boyutu gerçekten zorluymuş. Biz şu anda gerçekten Portekiz'e gitme ile yüzleştiğimiz günlerdeyiz.
Evet.
Vay anasını arkadaş, gidiyoruz gerçekten galiba.
Evet. <laughs>
Yaklaştı ulan. Ne olacak diye bir iç kelebeklenmesi var. Ama tatlı heyecanlar bunlar.
Evet.
İçimiz kıpır kıpır. Biz yeniden emeklemeye gidiyoruz oraya.
Evet, bir de aşkım aslında bu süreçte şu anda buradaki kendimizle de vedalaşıyoruz. Başka bir bene, başka bir sene geçiş yapacağız gibi duruyor aslında.
Evet. Doğru. Tamamen hayat standartlarımız majör olarak değişmese de hayat standardımız hani buradaki gibi olacak.
Evet.
Uçmadan kaçmadan ama yine de dediğim gibi emekleyeceğiz. Biz yeni baştan mesela dün su aboneliği başlattık. Elektrik aboneliği nasıl başlatılır falan. Şimdi onların hepsini öğreniyorsun. ChatGPT'lerden su kontrat faturalarını, işte fatura derken abonelik kağıtlarını tercüme ediyorsun falan. Bunların hepsi iş. Yani hepsi seni böyle bir kıpır kıpır ediyor. O anlamda bakalım güzel heyecanlar diyoruz yani biz buna.
Peki en çok neyi bırakacağına üzüldün?
Ailemi. Yani annemler burada kalacak, babam burada. Kardeşim zaten 18 yaşından beri, yani 20-25 yıldır Amerika'da zaten.
Hı hı.
Ama ailem diyebilirim yani.
Evet, ben de aynı.
Sen şanslısın abi, kayınvalide geliyor. Daha onun videosu gelecek.
Ama o da bir iki ay, evet <laughs> 2 ay yok.
Daha onun videosu gelecek.
Hani ben de onu bırakacağım için endişeliyim.
70 artı bir insan Portekiz'e geliyor arkadaşlar.
Peki mesela ben merak ediyorum, yorumlara yazabilirsiniz. Mesela sizin başınızdan böyle bir şey geçse ya da geçecek olan arkadaşlarımız var, orada olanlar var. Mesela siz Türkiye'yi terk ederken en çok neye üzüldünüz? Onu çok merak ediyorum. Hani benzer duygular mı yaşıyoruz?
Evet, ben de merak ediyorum.
Onu çok gerçekten ben merak ediyorum.
Muhtemelen aile der herkes yani, kim ne diyecek?
Yani herkes acaba bizim gibi böyle bir tedirgin oldu mu? Şila da bağırıyor içeriden beni de alın diye ama çamurlu gelemez.
Evet, şimdi geldik karavanımızı kaça sattık?
Karavanımıza arkadaşlar İstanbul'dan çok tatlı Hasan Bey varmış takipçilerimizden, bize ulaştı. Zaten haftalardır bize yazıyordu. Nasip kısmet bugüneymiş. Biz Bodrum'da bu satışı gerçekleştirmeyi planlarken kendisi atladı ansızın Göcek'e geldi. Hatta ben kendisini aradım, böyle böyle satış Göcek'te olabilir mi diye aradım. Aa, onu zaten canına minnetmiş. Süper bir anlaşma oldu. Süper böyle bir birliktelik oldu, enerji oldu.
Enerji oldu.
O da çok enerjisi yüksek bir insan. Geldi, Göcek'te noter yaptık. Tam aracımız 750.000 TL'ye gitti arkadaşlar. Evet, 750.000 TL'ye mandalinamızı sattık. Artık onu da biz sermaye olarak kullanacağız artık Portekiz'de. Belki ileride bir karavan alma konusunda ya da Portekiz'de bir iş kurma konusunda o bize bir can suyu olacak.
Evet.
Bir süre karavansız kalacağız ama kamplarımız devam edecek.
Devam edecek.
Belki çadırla ya da belki bir kamp kiralama, karavan kiralama olabilir, yapabiliriz.
Çadırla devam edeceğiz. <laughs> Karavan kiralama.
Yani biz kampı seviyoruz. Karavansız bir süre kalacağız ama uzun süre kalamayız.
Evet, mutlaka en kısa zamanda inşallah orada da karavan almayı nasip eder Allah. Bir sonraki videomuzu biz Portekiz'den sizinle paylaşıyor olacağız. Ama biz Türkiye'den çıkışımızdan oraya gidişimize kadar her anımızı gerek bu Instagram'dan gerek YouTube'dan sizinle paylaşıyor olacağız. O zaman Portekiz'de görüşürüz.
Yani yani şöyle bir araya girmek istiyorum. Bunu yapma amacımız bizim gibi bu yolda olan aileler var. Biliyoruz bunları. Bu kişilere hani biz hangi süreçten geçtik bunu göstermek istiyoruz. Yani tamamen hani yolculuğu da resmetmek, film etmek, işte Şile'yi nasıl taşıdık, ne yaptık, hangi zorlukla karşılaştık, kabinde nasıl zorluk çıkardı mı Şila ya da kaç kiloyla gittik, işte o kontuarda onları nasıl kaldırdık ya da o bekleme süreci Lizbon Havalimanı'nda kaç saat bekledik pasaport için vesaire vesaire.
Evet.
Böyle bir video olsa ben seyrederdim açıkçası. Olmadığı için hani biz yapalım dedik. Yani insanlar görsün, tabii bu bizim tecrübe aktarımımız olacak. Herkes aynı şeyi yaşayacak diye bir şey yok. Ama bir ışık tutar diye düşündük.
Evet.
O zaman yağmurlu bir Göcek öğleden sonrasından sizlere kocaman öpücükler. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın.
Sevgiler. Portekiz'de görüşürüz.
Portekiz'de görüşürüz.